Merhaba arkadaşlar, Niğde'nin yeni yeni e, F P S shooter yani online oyunlar, F yani silahlı oyunlar bölümlerinden birine hoş geldiniz. Bugün oynayacağımız oyun Call of Duty Ghost. Aslında yeni çıkan da Modern Warfare üç oynamak isterdik tabii ki. Ama elimizde bu vardı. Bunu oynuyoruz. Şimdi ben bir levelim. İlk defa oynuyorum. Bakalım neler yapacağız. Zaten Modern Warfare ikiyi çok oynardım ama bundan emin değilim. Oyunun grafiklerini tam ayarlayamadım ya. Ben tam ayarlayamadım oyunun grafikleri. İyi mi kötü mü şu an pek fikrim yok. Çünkü ayarlamalarını tam yapamadım. Bir de oyunun çocuk çok ses çok geliyor. Bunu azaltmam lazım. Biri bana sıkıyor.
Enemy SATCOM spotted.
Tamam iyi. Para ver. Anın. Korktum. Millet pro mu? Bir level olması lazım bu adamların. Çünkü ben bir levelim. Adam beni öldürüşünü ben niye izliyorum? Rambo musun lan sen? Yaptığınız ayıp. Pusmuş adam yukarıdan indirdi ta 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 ta. Tamam lan, pusma, pusmayla oynuyorum. Ben de pusacağım. Gelin beyler. Sakin. Ayak sesi kasıyorum. Videoyu beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Oyunu önermeyi unutmayın. Ne oldu birader?
We're in the lead.
Of, öldürdüm. Ya abi iki yiyoruz ya. Ta nereden vurmuş herifi, bakar mısın? Çok garip bir silahlar var. Tam Modern Warfare üç çıkınca bu oyunun şey geçmiştir. Modası geçmiştir de hala oynayanlar var ya. Baya güzel ama Modern Warfare üçte bir ayrı yani. Onu da deneme şansı bulacağız tabii ki. Şu an iyi oynamıyorum. Kötü oynuyorum. Ama amaç eğlenmek. Değil mi? Bilmem öyle mi? Hep C S G O geliyordu. Ben de bugün bu hafta farklı bir oyun da sizle karşılamak istedim. O yüzden bu hafta bunu oynuyoruz. Ne oluyor lan? Adam vardı orada. Bir pisinden vurdu onu. O silaha bak.
We're in the lead.
O proyuz. Sevmedim bu silahı.
We're in the lead.
Düşman birlikleri neredesiniz?
Friendly SATCOM active.
Düşman birlikleri bey. Düşman birlikleri bey. Aa! Korktum. Düşman birlikleri beyler.
SATCOM ready.
Rahat ya, bayağı sevdim. Aslında bu oyun oynanır ha. Harbi oynanır. Bunu ben bir başlasam böyle seksen level'e kadar bırakmam. Modern Warfare ikide falan bayağı oynamışlığım vardır. Tabi bu Ghost daha değişik. Ama üçüncü oyunu bayağı değişik şeylerle bizi gösterecek gibi geliyor. Asist mi? Pusarak bekleyeceğim burada böyle. Olay bu. Bu herif niye buraya gelmeye çalışıyor hep? Şu şeyi nasıl kullanıyorduk? Sağ altta radar var. Onu nasıl açacağım? İki kill daha mı lazım? Nasıl ölmedi lan o? Kim vurdu beni? Hadi be, az kalmış öldürüyormuş. Bekle, geliyorum oraya. Ağzına vuracağım. Bir kar tanesi ol. Kandilimin ucuna. Kar tanesi ol. Kandilimin ucuna.
SATCOM uplink enabled.
Kandilimin ucuna. Kar tanesi ol. Garip garip şarkılar. Düşmanlar neredesiniz? Merhaba merhaba. Silahım var, ağzınıza vururum. Hem yani ağzınıza vururum. Yani direkt vururum da değil, ağzınıza vururum. Oğlum bana atar yapmayın. Harbi vururum. Ah, ayağım kırıldı. Ah gözüm. Ana hileci. Arkadan buna binebiliyoruz mu? Binebiliyoruz mu? Binemiyoruz. O E bıçak atıyormuş. Güzel. Harbi şu yaptığını çok ayıp biliyor musun? Ben arkamı döndüğümde beni vurdun. Nerede düşman? Nerede düşman? Burada öldüm değil mi ben? Kimi vuruyorsun sen lan sen? Hii, adam dışarıda.
Enemy SATCOM spotted. Enemy care package incoming.
Nereye gitti lan o? Nereye gitti o? En son götünü gördüm adamın. Nereye gittiğini görmedim. Ağzına vurdu. Koşuyor. Tıbırı bırçı. Allahu Ekber. Adam füze yağdırıyor. Benim kafama düşüyor. Böyle şans mı olur? Adam kesin orada. Bunlar Rambo herhalde. Evet, Rambo bıçakla millete kafa atıyorlar. Oyunun Rambo'ları. Bittiniz oğlum siz. Rambo moduma soktunuz beni, yeter. Giriyorum ana bölgeye.
Giriyorum, alacağım malları. Aldım malları. Ne oluyor lan? Sakin ol. Benim ben. Ah ah, flash yedim. Kaçın.
SATCOM uplink enabled.
Sakin olmayın. Gözlerim acıyor lan. Vallahi gözlerim acıyor. Ağzına vurdum. Sen kime backdoor atıyorsun? Söyle. Söyle. Sen kimi öldürüyorsun? Buz kill, buz kill, buz kill. Buz kill yaptım. Harbi sevdim ha. Oğlum arkamdan sinsice gelme. Neredeler? Ne güzel silahları özelleştiriyormuşlar bu herifler ya. Değişik değişik desenler var silahlarda, sevdim onu. Ya bak kaç çeşit silah var. Ah Allah. Ben ölünce mi öldürüyorum? Wihi. Şaftım kaymışken beni mahvetti. İçeride adam var evin içinde. İyi misin? Ne yaptığını sanıyorsun? Oo.
Keep fighting. Let's win this one.
<laughs> Düz silah alsam onu öldürürdüm o. O takımın ikincisiyiz. Tarzımız, şeklimiz. Birader. İnsan pro olmasın. İnsan pro olunca böyle şeyler oluyor. İlk oynayışta dört level, beş level atlıyor. Ve takım ikincisi oluyor.
Time's almost up.
En son öldüğümüz noktayı gösteriliyor, güzel. Haritayı da ezberledim gibi. Long shot'ta vururlarmış. Oğlum bak beni bıçaklama, vallahi delireceğim ha. Ne yaptın lan? Vücudumdan bir şey mi söktün? Düşman birlikleri süre bitiyor. Biz kazandık. Takımı kazandıran adam benim.
Good job. Report to command for debrief.
Team Deathmatch'in birincisi. Aa kulaklarımı acıtıyor. Aa köpeği var lan adamın. Ne yapmış? Son kill neymiş? Son kill'i, son kill'i yok. Sadece birinciliğini göstermişti ve takım ikincisi olarak ben yani. Bir oyunda da üçüncüyüm. Ben. Farkımız tarzımız. elli dokuz level adamlar bile birinci olamamış. Ya.
Aa, sırtım. Siz de Call of Duty Ghost oynamak istiyorsanız Steam'den alabilirsiniz ama şu anda Modern Warfare üç çıktığı için ben Call of Duty Ghost'u pek de şey yapmak istemiyorum. Tavsiye etmiyorum. E, tavsiye ve bilmiyorum ya aslında. İkisi de farklı değişik oyunlar gibi gözüküyor. Hangisi hoşunuza gittiyse videosunu eğer çekersem Modern Warfare üçün hangisini beğenirseniz onu alırsınız. Biraz paranız yetiyorsa alabilirsiniz. Biraz pahalı gibi çünkü. Ama kaliteli oyundur tabii ki. Parasının hakkını verir. Başlıyor muyuz? Parlayan mouse'umla bu oyunu oynuyorum bakın. Nasıl beyler, güzel mi? Çok değişik. Değişik bir mouse'um var. Klavyemi de göstereyim mi? İşte bu da klavyem. Uçları sivri. Değişik. Gitti gidiyor oradan aldım ya. Değişik bir şey. Elim alıştıkça daha iyi kullanacağım. Mouse gerekliydi zaten. Çünkü diğer mouse kablosuz bir mouse ve oyuncu mouse'ları bildiğiniz gibi kablosuz olmaz. Ve elim alışamıyordu, kullanamıyordum. O yüzden sadece mouse için aldım da diyebilirim ama iyi mi yaptım? Pek memnun muyum şu an aldığım setten? Değilim ama yine de işimi görüyor. Ben dandik şeylerle de iyi şeyler, şey, dandik şeylerle de idare edebiliyorum. Bu da şu an, e, eskiden kullandığım mikrofon şu an duruyor. Belki diğer videolarda kullanabilirim. Bu mikrofonu sevmezsem şu an takılı olanı. Ee, değiştirme şansım var. Bilmiyorum. Şurada mouse'larım, şurada klavyelerim falan var. Her yer birbirine girdiği gibi ama uyuyacağım birazdan ya. Saat kaç? on, otuz yedi, yirmi beş, yirmi altı gibi videoyu başlattım. Bu turda oynadıktan sonra videoyu bitiririm. Ee, siz de eğer videoyu beğenirseniz arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Ne kadar çok arkadaşlar paylaşım yapar önerirseniz daha hızlı videolar gelecektir. Bunu unutmayın. Bizon.
Team deathmatch.
Şey, Modern Warfare ikinin en sevdiğim silahlarından biridir.
Time to work, soldiers.
Bizon. Buna bir susturucu takarsınız.
We're in the lead.
Bir susturucu takarsınız buna. Ee, bir de değişik şeylerle upgrade ettiğiniz zaman çok değişik bir silah olur bu. Ama bu oyunda öyle mi bilmiyorum. Görmeden sıkıyorum. Şey, hemen vurulduğunuz öl-, an, ölme olayını sevdim. Çünkü gerçekçiliği yansıtmış. Ben silahımı nasıl değiştireceğim? Heh, tamam. Daha bir level olduğumuz için dağıtlarımız kısıtlı ama bir sürü oyunda silah var galiba. Orada adam vardı.
Nasıl vuramadım lan onu? Vurdum da ölmedi. Daha demin öldürdüğüm adam. C ile eğiliyor. Kalkıyor sonra bir daha basınca. Sağ tıkla direkt bir ben basılı tutuyor ama sağ tık bırakınca gitmesini isterdim ama onu ayarlamaya üşendim. Böyle de kullanabiliyorum, bana fark etmiyor. Oyunlardan alışırsanız böyle oyunlara fark etmez. Allah. Arkacılık yaptın. İyi, aferin yani. Orada patlamışım. Sonradan beni olduğumu fark ediyorlar. Daha deminki haritayı sevmiştim, ezberlemiştim. Niye değiştirdiler ki? Bomba oldu lan.
We're in the lead.
Milletin silahını alacağım.
Enemy SATCOM spotted.
O lazerli. Güzel. Oha. Dijitalini gördünüz mü? Nasıl bir şey lan? Çok değişik ve ilginç bir şey. Kadroya bak, tabancayla öldürüyor milleti. Sen pro musun kardeş?
SATCOM uplink enabled.
Nereden sıktı o bana? Bana nereden sıktı? Neyse biz sakin olalım. Allah. Bir tane herif çatıya çıkmış. Tam içeri girecekken vurmuş bizi da değişik silahıyla. Biz de bir kendi silahımızı kullanırız birader. Ben ne kadar çok birader diyorum ya. Birader lafını aslında hiç sevmem biliyor musunuz? Çok değişik bir insanım ben ya. Oradan içeri adam girdi. Allah'ım! Bak o herifi yakalamaya gidiyordum. Arkacılık yaptı. Allah'ım kafamı kaşıyordum, durur musun? Kafasını kaşıyan insana sıkılmaz, tamam mı? Bunu öğren. Harbi kaşınıyor şu an ya. Duvarın içinden beni nasıl vurabiliyorsun? Düşman birlikleri her yerde. Dağılma şansımız azalıyor. Ne yapıyorsun lan? Ben soldan yarıyorum beyler, siz. Siz kendinize hakim olun. Yeter.
Şşş, sakin, sakin. Sakin. Nereye gidiyoruz? Şuradan. Bekleyin, geliyorum. Şurada düşman var. Üst katta. Haritaya baktığınızda göre. Seni kuracağım mayını yesinler, tamam mı? Belki kafasına isabet eder de öldürürüm. Böyle zeki ya. Ben ondan daha zekiyim. Değilmiş. Evet, değilmiş. Neyse ben gidip öldüreceğim onu, bekleyin. Harbi sinir oldum o herife. Nerede o dümbük? Kim bükmüş, dümbükmüş. Allah'ım, meteorlar düşüyor.
We're winning this fight.
Garip garip silahlar alıyorum, ölüyorum ya. Rambo koş. Koş Rambo koş. Daha asker gibi savaşacağım. Sen şaka yapıyorsun değil mi? Şu C dörtten bana da verir misiniz? Ne olur.
Enemy SATCOM spotted.
Oh be. Güzel silahmış. Alırım bir daha. Ha, bunu kullanalım. Bu da güzel. Ben Rambo oldum. Rambo silahım var. Açılın. Ya oğlum, Ramboluk yapacaktım. Her şeyi mahvettiniz. Bekleyin, geliyorum. Millet sakin oynuyor. Ben de sakin oynayacağım. Kimse yok, rahat. Tamam, iyiyiz. İyiyiz. Üstte iki kill. Çok süperiz. Lan şu çatıya yeter artık ha. Nasıl çıkıyor lan çatıya?
Enemy Oracle inbound.
Kaçtır o çatıda ölüyorum ya. Nereden tarıyor lan şerefsizler? Şu çatıya Allah'ını seven nasıl çıkıldığını söylesin ya. Vallahi seni deşerim. Kazandık. Yine kazandık tabii ki.
Mission accomplished. A good day's work.
Ben olduğum için kazanırız.
Ah, değişik bir oyundu. İlk tur güzel şeyler yaptık. O Pro Gameplay. İkisini aynı anda mı almış? Onu da bıçak atmış ama duvara sekmiş. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda Call of Duty Ghost oynadık. İki tur oynadık. Bizi bu sevdiyseniz, bu videoyu sevdiyseniz de dediğim gibi abone olmadıysanız daha durmayın. Aşağıda abone ol video butonu var. Her hafta değişik videolarla karşınızda olacağız. Eğer bu Ghost sevdiyseniz bunun videolarını da çekebiliriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.